Özellikle erkeklerde görülen ailesel ve yapısal özelliklere bağlı androjenik saç dökülmelerinde ise e, en önemli konu mezo, saç, saçlı deri mezoterapisi gibi, P R P gibi, düşük frekans lazer tedavileri gibi yöntemlerle mev-, mevcut saçlı derinin beslenmesinin arttırılması, kılların oksijenlenmesinin arttırılması, saçların dayanıklılığının arttırılması ve otuz yaşa kadar olan yoğun ve agresif dökülme sürecinde kişinin en az düzeyde etkilenerek geçmesinin sağlanması bu alandaki tedavilerin öncelikli amacı. Ama yine bilinmesi gereken, erkek eğer donör alan dediğimiz, e, ense bölgesindeki saçları koruyabilir ise ilerleyen dönemde gelişen saç ekimi metotlarıyla her türlü açıklık yoğun ve anlamlı bir şekilde kapatılabiliyor. Bunda geleneksel yöntem dediğimiz saçlı deriden bir parça çıkarılarak F U T denilen teknolojiyle yapılan işlem söz konusu olabildiği gibi son dönemde daha yaygın kullanılan saç, saç köklerinin tek tek toplanarak nakledildiği F U E dediğimiz ikinci bir yöntem alternatifleri oluşturuyor. Eğer donör alan korunursa saç ekimi de son, özellikle erkek cinsiyetinde son derece başarılı olabiliyor. Buna karşılık e, erkeklerde saç ekiminin başarısının temel nedenlerinden bir tanesi özellikle tepe bölgesindeki saçların hormona, yani androjenik hormona, testosteron ve türevlerine duyarlı özellik taşıması. Buna karşılık ense bölgesindeki saçlar testosteron etkisine daha direnç gösteriyor. O yüzden testosterona dirençli saç kökleri ense bölgesinden üst bölgelere nakledildiği zaman dayanıklılığını koruyor. E, tüm mezoterapi hastalarında özellikle ilk saydığımız iki madde e, hayata geçen ve kesin gerçekleşen durumlardır. Ama saç köklerinin tekrar faaliyete başlaması kişiden kişiye farklılık gösterebilir.